Yaşadığı mağarada 18 çocuğunu büyüten eski muhtarın hayatı turistlerin ilgisini çekiyor. Malatya'nın Akçadağ ilçesine bağlı Küçükkürne köyünde yaşayan Şükrü Kurt, 81, sarp kayalıkların bulunduğu Levent Vadisi'ne hakim mağarada yıllardır yaşam sürüyor. Bölgenin turizm alanları arasında yer alan Levent Vadisi'ndeki Neolitik çağlardan kalma kalıntıların bulunduğu mağaralarla çevrili Küçükkürne köyü sakinlerinden Şükrü Kurt, farklı yaşam tarzıyla dikkati çekiyor.
Burayı dedem buraları şeyden yayla olarak getirilmiş. Ondan sonra herkes sütünü, yağını, çökeliğini bu mağaraya getirmiş. Hani buzdolabı o zamanlar olmadığı için mecburu buraya getirirlermiş. Senelerle, 4 senede, bir senede yani mallarını toplayıp getirirlermiş buraya.
Mutfak değil mi?
Ha, tamam. Ondan sonra babam öldükten sonra bura bize kaldı tabii. Biz artık başladık ve o şekil yapmaya. Köye muhtar oldum. Bırakmadılar. Muhtar oldum. Bir zaman o tarihte dürbünle burayı herkese yönetiydim. Dürbünle bak doğrusunu diye. Hani sizde para alıyorlar. Arpada para alıyorlar. Kimin neyi varsa burada tarif ederdim. Yazıp giderlerdi. Yani bir noksanlık yapmazdım. Ben üç köye muhtarken bu üç köye su verdim. Kurduşa, Küçükkürne, Büyükköy. Bu, şu benim fotoğrafım. Bu da benim abim. Biz iki kardeşiz zaten. Kız kardeşimiz de yok yani. Evlilik aslında üç evlilik yaptım. Biri amanet oldu ama evlendikten sonra değişildi.
19-20 tane çocuk vardı. İkisi öldü, 18'i sağ. Ha, şimdi 9 oğlan, 9 da kız. Ondan sonra biraz da İstanbul'da. Şimdi bir tarafı Manisa'da, en büyük çocuğum Manisa'da. Hulusi isminden. Onun durumu daha iyidir. Ötekiler de buralarda da var. Yani Malatya'da da var.